Günaydınlar, günaydınlar dostlarım. Sesimden de anlayacağınız kadar e, son bir haftadır ve on gündür çok kötü bir hastalık geçirdim. Üşütmüşüm kendimi. Sizlere video çekemedim. Bugün biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Karlı bir Almanya havasından soğuk, eksi beş derece hava arkadaşlar. Bugün bir şöyle bir tur atacağım. Ama bugün arabayı e, arabada yapacağım. Çünkü e, yani sizleri videosuz bırakmak istemedim. Bazı e, buradaki bilgileri sizlere vermek isterim. Hem dostlarım burada şöyle bir şey var. E, bu Ocak ayından itibaren bazı kanunlar değişti. E, elektrik faturası sabitleme e, şeyi elektrik dağıtım şirketlerine bırakıldı ama bunlar tam farklı bir şey yaptılar. E, yani abonelerine daha çok fatura e, yüklü bir miktarda gitmeye başladı. E, onun için şimdi e, bir elektrik dağıtım şirketlerine uyarı geldi bu enerji piyasasından, e, bakanlığından daha doğrusu. E, inşallah düzelir. E, diğer konularda dostlarım Şubat ayında geçerli olmak üzere burada e, çocuk parasında artış bekleniyor. İnşallah öyle olur. Yani biz çocuk parası almıyoruz ama alanlara hayırlısı olsun diyelim. E, gaz biliyorsunuz sabitlendi. E, mazot da bir aşağı bir yukarı böyle oynayıp duruyor. E, tabii şimdi ham petrol fiyatları da düştü biraz. E, onun için e, şey yap, ama yükselse gene yükseliyor tabii. Yani bu sabitleme diye bir şey yok. E, onu diyeceğim dostlarım. Birkaç gün e, böyle dışarılara çıkamıyorum ama vlog olarak sizlere e, derdimi anlatmaya çalışacağım. E, herhalde ben kendimi üşüttüm. E, anladığım kadarıyla çok zatürre oldum ben. Çünkü e, gündüz pek fazla bir şey yok ama gece o bir öksürük var. Yani uyutmuyor dostlarım. Yani ne kadar antibiyotik, ne kadar ağrı kesici, ne kadar e, böyle yani soğuk algınlığı hapları alsam, ağrı kesicileri alsam hiçbirinin bir faydası yok. Ee, daha önce ben bu korona illetinde hani dünyayı kasıp kavuran bir korona zamanı vardı ya, o zaman bir korona geçirmiştim. Ee, tabii o da çok ağırdı ama hani bu da onun kadar bir ağır bir şekilde geçiriyorum. Yani ses gitti tabii. Ateşim yoktu. O zaman koronada ateşim vardı ama şimdi ateşim yok. Sadece işte öksürük, kuru bir öksürük var. Ee, böyle bir sıkıntı bir durum geçirdik. Şöyle Dostlarım ben size şunu göstereyim. Hava karlı bak hava. Böyle gördüğünüz gibi e, ince bir kar yağıyor. Tabaka daha yeni yeni şey yaptı ama bu e, tüm Avrupa'da e, kar etkili dostlarım. Tüm Avrupa'da. Neyse ben size yine bilgi vermeye çalışacağım. Şimdilik bir ara veriyoruz.
Yeni.
Bugün dostlarım eşim kullanıyor arabayı. İşe gidiyoruz. Dediğim gibi hava soğuk, karlı bir hava var. Eksi beş derece. Şöyle. Burası da kasap yeri arkadaşlar. Koch dedikleri yer şurası. Onların burada kesimler falan yasakladılar. Bembeyaz bir örtü var ha. Arkadan biraz yansıma olabilir dostlarım. Çünkü biz karanlıkta kaldık ya. Onun için. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi arabada oturuyorum dostlar. Eşimi bekliyorum. Hem uzattım ayaklarımı böyle. Gördüğünüz gibi. Örttüm tabi haliyle. Biraz hastayız dedik ya. Sesten zaten belli olur. Ses farklı bir ses tonu. Kendim bile sesimi tanıyamaz oldum artık. Neyse kardeşlerim. Ee, diyeceğim. Havalar burada bir hafta böyle bir on gün böyle bir soğuk gidecek. sekiz on derece, eksi sekiz on derecelere düşecek geceleri. Gündüzleri e, iki derece, üç derece anca olabilir. E, meteorolojiden böyle bir bilgi var. E, şimdi buradaki dediğimiz gibi havalar soğuk. Havalar iyi gitti. Yani fakir havasıydı. Enerjiden, elektrikten biraz tabi haliyle tasarruf edildi. Ama e, kış, hani bizim atasözümüz var ya, kış geç kaldı diye. Öyle bir durumda şu an. E, bundan e, bir ay önceye kadar diyelim Amerika'da biliyorsunuz eksi kırk derecelere kadar dondurucu felaket oldu. Soğuklar oldu biliyorsunuz. Yani e, iş yerleri falan açılmadı zaten. Amerikan hükümeti ya da eyalet, eyaletteki hükümetler dediler ki işte dışarı çıkılmayacak. Bu o, Yani e, doğal felaket geçmedi sürece ve on gün kadar millet hep evde kaldı biliyorsunuz. Eksi kırk dereceler ne demek? E, yani yollardaki çalışan kişiler e, sadece sokaklarda gezdi. Bazıları e, dinlemedi bunu, tabii haliyle ceza yediler. <clears throat> Neyse, burada o durum yok şu an. Ama sadece milletin biraz şeyi var yani biliyorsunuz soğuk olduğu için e, gazdır, ele, enerji, elektriktir daha fazla tükendiği için e, faturalara tabii fazla yansıyacak. E, zannetmeyin ki Avrupa'da böyle bir sıkıntı yok. Var arkadaşlar, yani sadece benim memleketimde değil, Avrupa'da da o sıkıntı var. Elektriktir, e, işte doğalgazdır sıkıntısı, faturalar fazla geliyor. Onun için millet hep kalın kalın giyinip fazla beş altıyı açmamak kaydıyla ikide üçte tutuyorlar. Böyle eçesini yani sadece soğuğu alacak şekilde öyle tasarrufa gidiyor. Diyeceğim bu arkadaşlar. Yani ama biz e, biliyorsunuz Türk milletiyiz. Biz ya üşüyeceğiz, şey yapacağız diye biraz fazla açıyoruz. Onun için faturalara bakmıyoruz. E, parayı çıkaran biziz diyoruz ama e, yanlış hesap biliyorsunuz. Bak sonuçta ne oluyor? Dışarı çıkıyorsun, böyle hasta oluyorsun. Yani on gündür de e, öksürükten de uyuyamıyoruz. Bilmiyorum, zatürre olduk herhalde anladığım kadarıyla. Kendi kendi inisiyatifim olarak söylüyorum bunu. E, doktora gittik. Doktor bir çare veremiyor. Bir çare de bulamıyor. Sadece ağrı kesici antibiyotik veriyor. Onlar da hiçbir şeye fayda olmuyor tabii haliyle. Öyle kardeşlerim. Arabada oturuyorum ben de şimdi. Havada soğuk dediğim gibi ama iyi giyindiren bir zarar olmuyor.